Sevgili gençler, hepiniz Mergen Tarih kanalına hoş geldiniz. Bugün yeni bir üniteyle yine sizlerle birlikteyiz. Yeni ünitemizin adı Yerleşme ve Devletleşme Sürecinde Selçuklu Türkiyesi, kısa adıyla Anadolu Selçuklu Tarihi diyelim. İsterseniz başlayalım. Evet sevgili gençler, slaytımızı ilerleterek başlayalım hemen. Bahsettiğimiz gibi ne dedik? Ünitemizin adı kısaca Anadolu Selçuklu Tarihi dedik. İki başlık üzerinden anlatmayı planlıyorum arkadaşlar, çok sıkıcı olmaması adına. Ee, ve bildiğiniz gibi artık Anadolu Selçuklu tarihini sizlere aktardıktan sonra gelecek ünitemizde Osmanlı tarihine giriş yapacağız ve sizlere çok uzun bir süre Osmanlı tarihi anlatacağız arkadaşlar. Bunu da belirtmiş olayım. Tabii Anadolu Selçuklu tarihinin de Türk tarihindeki yeri başkadır. Bizler iki başlık üzerinden Anadolu Selçuklu tarihini sizlere anlatmaya çalışacağız diyelim. Ve arkadaşlar Anadolu Selçuklu tarihi için çok ciddi bir dönüm noktası olan savaşla başlamak istiyoruz. Zaten slaytımda görüyorsunuz ve hatırladığınızı varsayarak bu savaşı sizlere aktarmak istiyorum. bin yetmiş bir Malazgirt Savaşı Türk tarihindeki destansı galibiyetlerden sadece bir tanesi bildiğiniz gibi. Ve arkadaşlar geçen dersimizde kısaca değinmiştik bin yetmiş bir Malazgirt'in önemine. Hatırlatmak gerekirse ne demiştik? bin yetmiş bir yılında Büyük Selçuklu Devleti ile Bizans İmparatorluğu ciddi bir savaş yaşamıştı ve bu savaşın ardından Selçuklu Türkleri savaşı kazanmıştı ve demiştik ki bu savaşın ardından Bizans ordusu perişan edilmişti ve Anadolu savunmasız hale gelmişti, değil mi? Ve bildiğiniz gibi Selçuklular da kendilerine kızıl elma olarak Anadolu'yu fethetmeyi belirlemişti. Selçuklular Anadolu'yu fethetmek istiyordu. Ta hatırlarsanız Tuğrul ve Çağrı Bey döneminde keşif hareketleri yapıyordu. Ve Alparslan döneminde baktığımızda artık yavaş yavaş batıya iyice kaydığımızı görebiliyoruz. Ve tahmin edebileceğiniz üzere bin yetmiş bir yılındaki galibiyetimizin ardından arkadaşlar Anadolu resmen savunmasız hale geldi. Ve hatırlarsanız slaytımda da e, ok işaretleriyle göstermeye çalıştım. Umarım hatırlıyorsunuzdur. Geçen ders değinmiştim. Sultan Alparslan burada çok stratejik bir hamle yapıyordu. Diyorduk ki hatırlarsanız Büyük Selçuklu topraklarında yaşayan göçebe Türkmenlere, daha doğrusu topraksız göçebe Türkmenlere ne diyordu? Gidin Anadolu'yu fethedin. Fethettiğiniz topraklar sizin, ancak Büyük Selçuklu'ya bağlı olmak şartıyla, değil mi? Ve demiştik ki bu çok teşvik edici bir hamleydi. Çünkü Selçuklu topraklarında topraksız şekilde yaşayan göçebe Türkmenler ne yapıyordu? Bu teşvik üzerine Anadolu'ya göç hareketi düzenliyorlardı arkadaşlar ve Anadolu'yu fethederek artık Anadolu'yu bir Türk yurdu haline getiriyordu, değil mi arkadaşlar? Bunu belirtmiş olalım. Ve hatırlarsanız geçen dersimizde o maddeyi belirtirken cümlenin devamında şunu getirmiştik. Demiştik ki bu teşvik edici hamle sonucu birinci Beylikler dönemi resmen başladı demiştik, değil mi? Bunu unutmayalım. O zaman sınavda bize sorsalar birinci Beylikler dönemi hangi savaşın ardından başlamıştır diyerekten Malazgirt Savaşı'nı söyleyebiliriz, değil mi arkadaşlar? Bunu belirtmiş olalım. Aslında bu dersin ana başlığı birinci Beylikler dönemi diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar bu haritada görüyorsunuz, bakın küçük küçük siyasi oluşumlar var. Artık Türkler kitleler halinde Anadolu'ya göç etti. Anadolu'ya artık bir vatan belirledik biz. Burada çeşitli siyasi oluşumlar var. Zaten şimdi bunları sizlere tek tek anlatacağız. Çaka Beyliği, Danışmentliler, Mengücekliler, Saltuklular ve Artuklular arkadaşlar. Bu beşi birinci Beylikler dönemini oluşturuyor.
Yani sınavda sorarsa bize aşağıdakilerden hangisi birinci Beylikler dönemi beyliklerinden birisidir veya değildir gibi e, bu konuya dikkat edelim lütfen. E, küçük bir ipucu olsun. Genelde bir de hatırlarsanız, daha doğrusu hatırlarsanız demeyeyim, daha işlemedik henüz. Gelecek derslerimizde ikinci Beylikler dönemini anlatacağız bir de. Baktığımız zaman orada da çeşitli beylikler var. Kafa karışıklığı olmaması adına şöyle bir şey yapabilirsiniz. İçinde oğulları geçiyorsa arkadaşlar ikinci Beylikler dönemi aklınızda bulunsun. Ancak birkaç istisnai durum haricinde hemen belirtelim. Bakın sağ aşağıda iki tane daha beylik var arkadaşlar. Saymadık normalde birinci Beylikler dönemi içerisinde ama bunları da kulak aşina olsun, aşinalı olsun bilin. Demişiz ki Dilmaçoğulları ve Ahlatşahlar, diğer adı Sökmenliler demişiz. Bu Dilmaçoğulları bakın aslında az önceki ipucumuza çok uymuyor değil mi? O yüzden cümleyi şöyle düzeltelim. Dilmaçoğulları haricinde diyelim. İçinde oğulları geçiyorsa arkadaşlar ikinci Beylikler dönemi beyliklerinden birisidir mutlaka. Ee, ve zaten birinci Beylikler dönemi beylikleri beş tane arkadaşlar. Bunu ezberlemek bence zor olmasa gerek. Çaka Beyliği, Danışmentliler, Mengücekliler, Saltuklar ve Artuklar. Bakın Türkiye Selçuklu Devleti'ni bu başlığın içerisine dahil etmedim. Sebebi de şu, tahmin edebileceğiniz üzere zaten haritada da çok rahat görüyorsunuz. Arkadaşlar Türkiye Selçuklu Devleti bir beylikten ziyade bir devlet yapılanması olduğu için çok daha büyük bir siyasi güç. O yüzden Türkiye Selçuklu Devleti'ni çok ayrı bir başlıkla inceleyeceğiz. Bu başlığımız ne dedik? Birinci Beylikler dönemi dedik ve birinci Beylikler döneminde beş tane beylik saydık. Şimdi arkadaşlar sizlere bu beş tane beyliği kısaca aktaracağız. Ardından Selçuklu tarihine gireceğiz. Daha doğrusu Anadolu Selçuklu tarihine gireceğiz diyelim. Umarım kafa karışıklığı olmamıştır. Şimdi arkadaşlar ilk beylikle başlıyoruz. Saltuklular demişiz. Kısa kısa anlatacağız. Çok detaya girmeyeceğiz arkadaşlar. Demişiz ki Anadolu'da kurulan ilk Türkmen beyliği olan Saltuklular Ebu'l-Kasım Saltuk Bey tarafından Erzurum ve çevresinde kurulmuştur. Bakın ne demişiz? Anadolu'da kurulan ilk Türkmen beyliği demişiz. Her zaman için söylüyoruz. İlkler, tekler, enler, sonlar önemlidir. Bunları lütfen unutmayın. İkinci maddede demişiz ki Gürcülerle ve Trabzon Rum İmparatorluğu ile mücadele etmişlerdir demişiz. Bulunduğu coğrafya sebebiyle arkadaşlar sınır olduğu için mücadeleleri görüyoruz. Mimaride, sanatta ve kültürdeki anlayışlarıyla diğer Türk beyliklerini etkilemişlerdir demişiz. Arkadaşlar aşağıda görüyorsunuz. Tabii bir diğer slaytta da direkt göreceğiz. Ee, Saltuklulardan kalma tarihi eserleri görüyorsunuz arkadaşlar. Üç kümbetler, Mama Hatun Kümbeti, Tepsi Minare ve Kale Camii diyerekten arkadaşlar. Bunlar gerçekten etkileyici mimari eserler. Günümüzde halen fiziki yapısını koruyor. Ee, bence ilgi çekici tarihi eserler olduğunu düşünüyorum. Dedik, Saltukluları aktardık arkadaşlar. Basit basit geçiyoruz dediğim gibi çok detaya girmeyeceğiz. Çok detay sorulmuyor çünkü bunlarda. Saltukluları bitirdik. Aklınızda bulunsun. Sizden tek isteğim şu olur. Birinci Beylikler dönemiyle ilgili bir soru gelirse coğrafyalarını aklınıza getirirseniz daha rahat yorum yapabilirsiniz. Mesela bakın ne dedik? Umarım imleç gözüküyordur. Az önceki maddede saydık. Saltuklular, Trabzon Rum İmparatorluğu ve Gürcülerle mücadele etti dedik değil mi? Bakın siz coğrafyasını hatırlarsanız bunu yorumlayabilirsiniz zaten. Çok zor olmasa gerek. O yüzden de lütfen buna dikkat edelim. Şimdi arkadaşlar ikinci Türkmen Beyliği'ne geçiyoruz. Danişmentliler diyoruz. Yine e, çok önemli bir Türkmen Beyliği. Birinci madde demişiz ki Danişment Gazi Ahmet tarafından Sivas, Kayseri ve Tokat bölgesinde kurulmuşlardı demişiz. Anadolu'daki en güçlü Türk beyliklerinden olan Danişmentliler Türkiye Selçuklu Devleti ile birlikte Haçlılara karşı mücadele etmişlerdir. Bakın arkadaşlar çok hassas bir noktaya geldik.
Gidip soruyu şöyle sorsa, aşağıdakilerden hangisi birinci Beylikler dönemi beyliklerinin e, Anadolu'ya faydalarından birisidir veya yaptığı e, icraatlerden birisidir, değildir gibi soru gelirse bakın ne demişiz? Türkiye Selçuklu Devleti ile Danişmentlileri bir olarak Haçlılara karşı savaşmışlar arkadaşlar. O yüzden bunu özellikle belirtmek istiyorum. Yani Haçlı tehlikesine karşı Anadolu'yu savunmuşlardır gibi bir madde koysalar bence güzel bir madde olur. Bunu da unutmayalım lütfen. Üçüncü madde demişiz ki Tokat Niksar'da yaptırdıkları Yağıbasan Medresesi Anadolu'nun ilk medresesidir. Ve arkadaşlar sağ tarafta bakın görüyorsunuz zaten bir sonraki e, maddede yine daha doğrusu slaytta tek tek fotoğraflarını göstereceğim. Demişiz ki bir sonraki maddede Danişmentlilerin Anadolu'nun fethini ve bu mücadelenin kahramanlarını ve İslamiyet'i yaymalarını anlatan Danişmentname adlı eser, e, daha doğrusu destan diyelim, en önemli eserlerdir demişiz arkadaşlar. Danişmentname'yi de unutmayalım. Bakın burada e, Yağıbasan Medresesi'ni görüyoruz arkadaşlar. İçinde e, küçük küçük fotoğrafları görüyorsunuz. Bunlar dediğim gibi birinci Beylikler döneminden kalma tarihi eserler. Halen fiziki yapısını koruyor. Bunların saklaması ve koruması bizim için çok çok önemli diyelim. Danişmentleri bitirdik arkadaşlar. Bir diğer Türkmen beyliğine geçiyoruz. Mengücekliler diyoruz arkadaşlar. Birinci maddeye demişiz ki Alparslan'ın komutanlarından Mengücek Ahmet Gazi tarafından kurulmuştur demişiz. Erzincan Divriği ilçesinde kurulmuştur. Bir süre sonra Erzincan ve Divriği merkez olmak üzere iç çatışmalar nedeniyle ikiye ayrılmıştır demişiz arkadaşlar. Ee, dediğim gibi detaya girmiyorum. İşimize yarayacak kısımları burada sizlere aktarıyoruz. Demişiz ki Türkiye Selçuklu hükümdarı birinci Alaaddin Keykubat tarafından siyasi varlıklarına son verilmiştir demişiz. Arkadaşlar son maddede demişiz ki Divriği Ulu Cami, bakın sağ tarafta görselini görüyorsunuz. Açıkçası beni en çok etkileyen mimari eserlerden birisi. Bakın bir sonraki slaytımızda daha detaylı fotoğraflarını göreceksiniz. Bakın özellikle şuradaki e, işlemelere bakarsanız gerçekten çok mükemmel sanat eserleri. Günümüzde halen varlıklarını sürdürüyorlar. Dediğim gibi bunların korunması çok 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 önemli. Ve baktığınız zaman bunlar Anadolu'nun ilk fethinden sonra yapılmış mimari eserler, binlerce yıllık tarihi eserler. O yüzden bizler için çok çok önemli diyelim. Mengüceklileri de bitirdik arkadaşlar. Şimdi geldik Artuklulara. Şimdi demişiz ki Artuklular Mardin, Hasankeyf ve Harput olmak üzere üç kol halinde varlığını sürdürmüştür demişiz. İkinci madde çok önemli arkadaşlar. Bence sorulsa güzel soru olur. El Cezeri, umarım duymuşsunuzdur daha önce. Demişiz ki su ve mekanik parçalar ile çalışan makineler yapan El Cezeri bu dönemin en ünlü bilim adamlarındandır demişiz. El Cezeri'yi arkadaşlar uzun uzun bir paragraf halinde anlatıp El Cezeri e, hangi siyasi oluşumun içinde varlığını sürdürmüştür, var olmuştur gibi bir soru gelirse Artuklular olduğunu bilin arkadaşlar. Onu belirtmiş olalım. Demişiz ki Diyarbakır Surları, Malabadi Köprüsü, Mardin Ulu Camii ve Zinciriye Medresesi Artuklular dönemine ait eserlerdir demişiz. Bakın alt tarafta fonda görüyorsunuz e, resimde Malabadi Köprüsü'nü. Ve bakın burada Diyarbakır Surları, Zinciriye Medresesi ve Hatuniye Medresesi olarak arkadaşlar Mardin Ulu Camii. Bakın bunların hepsi Artuklular dönemine ait tarihi eserler. Günümüzde varlıklarını sürdürüyorlar diyelim. Artukluları da bitirdik. Bakın uyarımı tekrarlıyorum. Ne demiştim? Siz beyliklerin nerede kurulduğunu bilirseniz daha rahat yorum yaparsınız dedik. Ve bakın dikkatinizi çekersem Saltuklular, Mengücekliler, Danışmentliler, Artuklular genelde biraz Doğu Anadolu'da kurulmuş değil mi? Orta ve Doğu Anadolu'da kurulmuş. Peki son beyliğimize bakıyoruz. Çaka Beyliği. Baktığımız zaman arkadaşlar çok farklı bir yeri var değil mi? Sadece haritaya bakarak bile yorum yapabiliriz bakın.
Şimdi Çaka Beyliği'ne geliyoruz arkadaşlar. Türk tarihi için çok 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 önemli bir siyasi oluşumdur. Bunu belirtmek istiyorum. Birinci maddede zaten en önemli noktasına değinmişiz. Demişiz ki Çaka Beyliği Türk tarihinde denizcilikle uğraşan ilk Türk beyliğidir demişiz arkadaşlar. Şimdi e, tabii kişisel yorum bu. Onu belirtmek istiyorum ama arkadaşlar biz Türkler çok denizcilikten anlamıyoruz. Bunu belirtmek istiyorum. Çünkü biz e, Türklerin ortaya çıktığı coğrafyaya baktığımızda Orta Asya'da yaşıyoruz. Göçebe yaşıyoruz ve denizcilikle ilişkimiz pek yok. Bu yüzden de biz yüzyıllar boyunca arkadaşlar denizcilikte çok iyi gidemedik. Ve baktığımız zaman Selçuklu tarihinde, Osmanlı tarihinde birkaç isim dışında maalesef denizcilik konusunda böyle tarihe geçen çok büyük isimler yetiştiremiyoruz maalesef. Çaka Bey bunlardan birisidir. Belki Barbaros Hayrettin Paşa'yı sayarsınız. Ancak baktığımız zaman e, biz maalesef bu denizcilik işini çok iyi yapamıyoruz. Kara savaşlarında Türklerin üstüne yok. Bu tarihlerde çok iyiyiz. Ancak deniz savaşlarında aynı başarıyı gösteremiyoruz arkadaşlar. O yüzden de Çaka Beyliği'nin Türk tarihindeki en önemli noktası budur. E, bu adam denizcilikle uğraşıyor. Denizciliği çok iyi biliyor. Ve kendi adıyla bir beylik kuruyor arkadaşlar. Ve bu kurduğu beylik gerçekten denizcilik anlamında ciddi bir güce sahip olduğunu söyleyelim. Demişiz ki ikinci maddeye. Çaka Bey Bizans İmparatorluğu'na düzenlenen akınlar sırasında esir düşmüştü. Esaretten kurtulan Çaka Bey İzmir ve çevresini ele geçirdikten sonra kendi adıyla anılan beyliğini kurdu. Zaten denizciliği arkadaşlar Bizans'ta esir düştüğü sırada öğreniyor. Daha sonra esaretten kurtulduktan sonra denizciliği artık kendi beyliğinde uyguluyor diyelim arkadaşlar. E, demişiz ki İstanbul'da denizciliği öğrenen Çaka Bey ilk Türk donanmasını kurmuştur demişiz. Burada Midilli, Sakız, Sisan ve Rodos'u fethettiğinden bahsetmişiz. İlerleyen süreçte bahsedeceğiz. Çaka Bey Bizans'ın entrikaları sonucu Anadolu Selçuklu Sultanı birinci Kılıç Arslan tarafından öldürtülmüştür demişiz. Arkadaşlar Çaka Beyliğini küçümsemeyin. Hani küçük bir siyasi oluşum gibi düşünebilirsiniz. Bizans'a nasıl bir tehlike oluşturacak diye düşünebilirsiniz ama e, ileride anlatacağız. Çok kısa özet geçmek istiyorum. Bu tarihlerde Anadolu Selçuklu Devleti ile Çaka Beyliği bir ittifak kurarak İstanbul'u fethetmeyi planlıyorlar arkadaşlar. Çaka Beyliği denizden, e, Anadolu Selçuklu Devleti karadan saldırmak üzere diyelim. İstanbul'u fethetmeyi düşünüyorlar ve bakacak ki Bizans gerçekten e, tehlike altında ve bu tehlikeyi önleyemiyor. Entrika sonucu maalesef birinci Kılıç Arslan tarafından öldürtülecek Çaka Bey. Bu tabii Türk tarihi için çok büyük bir yara. Çünkü Çaka Bey'in ölümüyle birlikte maalesef denizcilik konusunda biz bir süre daha böyle eksik kalacağız. Osmanlı tarihinde artık yavaş yavaş gelişmeye başlayacak ama Çaka Bey'in ölümüyle birlikte bıçak kesiği gibi kesilecek arkadaşlar bu denizcilik anlamda gelişmemiz. Bunu da belirtmiş olalım. Şimdi arkadaşlar birinci Bekler dönemini bitirdik. beş tane beyliği saydık sizlere ve dedik ki şuradaki Dilmaçoğulları ve Ahlatşahları unutmayın. Dediğim gibi teknik olarak M E P birinci Bekler dönemine dahil etmiyor. Ancak yine de kulak aşinalığı olsun. Bizi ilgilendiren beş Türk beyliği var. Çaka Beyliği, Danışmentliler, Mengücekliler, Saltuklular ve Artuklular. Bunları sizlere anlattık arkadaşlar. Ve geldik Anadolu Selçuklu tarihine artık başlıyoruz arkadaşlar. bin yetmiş yedi bin üç yüz sekiz demişiz. Ee, gerçekten ciddi bir tarihe sahip. Şimdi arkadaşlar Anadolu Selçuklu tarihini anlatmadan önce küçük bir not belirtmek istiyorum. Bakın hemen sol üstte ne yaptık? Ee, Büyük Selçuklu bayrağını göstererek arkadaşlar. Şimdi teknik olarak şunu söyleyelim. Anadolu Selçuklu Devleti kurulduğunda Büyük Selçuklu'ya bağlı bir oluşumdu. Yani şu cümleyi kursak da yanlış olmaz aslında. Anadolu Selçuklu Devleti Büyük Selçuklu'nun izniyle kurulmuş bir Türk devletidir. Ancak İlerleyen süreçte Büyük Selçuklu Devleti güç kaybedince hatırlarsanız ne demiştik? Selçuklular kendi içerisinde dörde bölünüyordu. Kirman Selçukluları, Suriye Selçukluları, Irak Selçukluları ve Anadolu Selçukluları olarak hatırlarsanız. Ee, o yüzden cümlemizi tekrarlıyoruz. Ne dedik? Anadolu Selçuklu Devleti Büyük Selçuklu'nun izniyle kurulmuş bir Türk devletidir. Ancak ilerleyen süreçte Büyük Selçuklu güç kaybedince Anadolu Selçuklu Devleti bağımsız hale geldi diyelim. Daha rahat hareket etmeye başladı ve çok uzun yıllar varlığını Anadolu'da sürdürdü diyelim. Ve arkadaşlar Anadolu Selçuklu tarihine başlıyoruz. Kısa geçeceğiz, öz geçeceğiz. Demişiz ki devletin kurucusu Selçuklu soyundan gelen Kutalmışoğlu Süleyman Şah'mış. Bunu unutmayalım. E, demişiz ki Süleyman Şah Malazgirt Zaferi'nin ardından Anadolu'da fetih hareketlerine katılmış. bin yetmiş yedi yılında İznik'i ele geçirmiş ve başkent yaparak Türkiye Selçuklu Devleti'ni kurmuştur. Ne demiştik arkadaşlar? E, Türkiye Selçuklu Devleti bir beylikten ziyade çok daha büyük bir oluşumdu. Çünkü e, geri gitmek istiyorum, onu özellikle göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın İznik diyoruz. İstanbul bildiğiniz gibi Bizans'ın, daha doğrusu Konstantinopolis Bizans'ın başkenti ve Bizans'ın burnunun dibine kadar gidip arkadaşlar İznik çok büyük bir şehir, çok önemli bir şehir. Bizans'ın burnunun dibine kadar gidip İznik'te İznik'i fethederek bir devlet kuruyorsunuz. Çok büyük bir gözdağı bu. Bunu belirtmiş olalım. Ve Anadolu Selçuklu Devleti bunu başarıyor arkadaşlar. O yüzden zaten çok daha büyük bir siyasi oluşum oluyorlar. Bunu belirtmiş olalım. Demişiz ki Adana, Tarsus ve Antakya'yı fethederek Suriye bölgesine yönelen Süleyman Şah bin seksen altı yılında Suriye Selçuklu Meliki Tutuş ile mücadelesi sırasında arkadaşlar vefat ediyor. Bunu belirtmiş olalım. E, ancak dediğim gibi kurduğu devlet çok büyük bir devlet, ciddi bir siyasi oluşum. Ve soyundan gelenler bu devleti çok daha büyütecek diyelim. Şimdi geldik birinci Kılıç Arslan dönemine. Dediğim gibi dönemleri basit basit geçiyoruz. Çok detay anlatmayacağız arkadaşlar. Şimdi birinci madde demişiz ki birinci Kılıç Arslan dönemiyle ilgili önemli gelişmelere değiniyoruz bakın. Birinci madde demişiz ki Bizans'ı baskı altında tutan birinci Kılıç Arslan Çaka Bey'in kızıyla evlendi. Bakın Çaka Bey'i anlattık. Ne dedik az önce? İlk Türk denizcisi. Baktığınız zaman bunların hepsi, hepsi Türk, hepsi bir siyasi oluşum ve baktığınız zaman güçlerini birleştirerek daha da güçlü hale gelmek istiyorlar. Bakın e, o zaman baktığımız zaman Çaka Bey'in kızıyla evlendiğine göre birinci Kılıç Arslan'ın kayınpederi oluyor değil mi Çaka Bey? Dediğimiz gibi ikisi de çok ciddi bir siyasi oluşum ve güçlerini birleştirdikleri zaman gerçekten çok ciddi bir hale bürünüyor diyelim arkadaşlar. Ancak Bizans'ın entrikaları sonucu Çaka Bey ile arası açıldı ve birinci Kılıç Arslan Çaka Bey'i öldürttü. Entrika diyoruz arkadaşlar. Bu Bizans İmparatoru birinci Kılıç Arslan'ı kışkırtacak. Tabii ki de rivayet olmakla birlikte onu belirtmek istiyorum. Ee, Çaka Bey'in Kılıç Arslan'ı öldürerek Anadolu Selçuklu Devleti'nin başına geçeceğine dair bir takım kışkırtmalar sonucu birinci Kılıç Arslan maalesef buna inanacak ve e, bir davet sırasında Çaka Bey'i arkadaşlar öldürtecek ve e, tehlikeyi ortadan kaldırdığını düşünecek. Ama dediğim gibi e, Türk tarihi için çok ciddi bir yara bu. Bunu unutmamış olalım. Ve Çaka Bey'in ölümüyle birlikte arkadaşlar Çaka Beyliği e, artık siyasi olarak çok varlığını sürdüremeyecek ve dağılacak diyelim arkadaşlar. Bunu belirtmiş olalım. Bir diğer madde demişiz ki birinci Haçlı Seferi sırasında başkent İznik'ten çekilmek zorunda kaldı. İznik Bizans'ın eline geçti. Bunun üzerine başkent Konya'ya taşındı. Bir sonraki maddemiz arkadaşlar Haçlı Seferi'ni anlatırken buna değineceğiz. Birinci Kılıç, Kılıç Arslan dönemi bu kadar arkadaşlar. Çok uzatmak istemiyorum. Şimdi geldik Haçlı Seferlerine. Hocam ne alaka Haçlı Seferi dediğinizi duyar gibiyim. Şöyle ki Haçlı Seferleri Anadolu Selçuklu tarihini bizzat ilgilendirdiği için çok kısa olmakla birlikte Haçlı Seferlerini sizlere aktaracağım arkadaşlar. Hemen geçelim.
Şimdi arkadaşlar şunu belirteyim. E, Haçlı Seferlerinin detayı çok sorulmuyor. Dediğim gibi şimdi size özetleyeceğim, birkaç maddeyi aktaracağım. Genelde sorulursa onlar soruluyor. Normalde çok detaylı bir şey bu. Ancak dediğim gibi çok basit geçmeyi düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar Haçlı Seferleri dedik. Hatırlarsanız Orta Çağ ünitesinde size bir şey anlatmıştım ben. Skolastik düşünce. Neydi skolastik düşünce arkadaşlar? Kilise ve din adamlarının hakim olduğu yönetim anlayışıydı değil mi? Ve demiştik ki skolastik düşünce eşittir din sömürüsü diyebiliriz demiştik. Ve şunu belirtmiştik. E, Papa ve din adamları kendi çıkarları uğruna halkın dini duygularını sömürerek her şeyi yaptırtıyorlardı değil mi arkadaşlar? Şimdi Haçlı Seferleri neden yaşandı diye bir soru sorsak hemen şu cevabı verebiliriz. Arkadaşlar umarım imleçte gözüküyordur. Umarım benim görüntümde kapatmıyordur. Ee, bakın şurada Jerusalem yazan bir yer var. Burası neresi arkadaşlar? Günümüz Kudüs. Ve bildiğiniz gibi Kudüs üç büyük din içinde, yani Hristiyanlık, Yahudilik ve Müslümanlık içinde kutsal sayılan bir mekan değil mi? Normalde altını çizerek söylüyorum. Görünen sebep. Haçlı Seferlerinin görünen sebebi arkadaşlar Hristiyanların Kudüs'ü ele geçirmek istemesidir. Temel sebebi bu. Ancak baktığımız zaman arka plandaki sebepler çok daha önemli. Ne demiştik? Papa ve din adamları kendi çıkarları uğruna siyasi, ekonomik, kültürel ne derseniz kendi çıkarları uğruna halkın dini duygularını sömürüp arkadaşlar kendi ceplerini doldurmaya çalışıyorlar. O yüzden Papa önderliğinde e, Hristiyanlar ne diyecekler? E, bu Kudüs'ü ele geçirelim. Hristiyanlık için kutsal bir mekan. Bu kutsal toprağı ele geçirerek amacımıza ulaşalım diyerekten böyle bir fikir ortaya atacaklar. Ve düşünün ki arkadaşlar ne demiştik? Avrupa'da Orta Çağ'da en güçlü siyasi oluşum neydi hatırlarsanız herhangi bir krallığın bir önemi yoktu. En güçlü papaydı değil mi? Ve baktığımız zaman sadece bir kişinin çağrısı sonucu binlerce insan kilometrelerce yol kat edip arkadaşlar Kudüs'ü ele geçirmeye çalışacak. Ve şunu belirtelim. Haçlı seferler arkadaşlar normalde sekiz tane var. Tabi rivayetlerle birlikte on üç, on iki on üç tane olduğu da söyleniyor ama bilinen sekiz tane Haçlı Seferi var. Bunlardan dördünü biz sizlere anlatacağız. Çünkü dördüncüden sonrasının çok bir önemi yok. Bunu belirtmiş olalım. Bakın burada zaten sol tarafta Haçlı Seferlerini tek tek gösteriyor. Dediğim gibi arkadaşlar normalde Haçlı Seferlerinin çıkış sebebi, temel sebebi Kudüs'ün ele geçirilmek istenmesidir. Ancak perde arkasındaki sebepleri çok farklı. Ticaret yollarını ele geçirmek diyebiliriz. Ee, Müslüman devletlerini zayıflatmak diyebiliriz. Çok çeşitli sebepler sayabiliriz. Çok detaya girmiyorum arkadaşlar. Şimdi şunu sorabilirsiniz. Hocam madem e, bu Hristiyanlar Kudüs'ü ele geçirmek istiyor, Anadolu Selçuklu ile bunun ne alakası var diye düşünebilirsiniz. Bu da güzel bir yorum. Bakın arkadaşlar sonuç olarak bu insanlar Avrupa'dan Kudüs'e gitmek istediklerine nereden geçecekler? Ya deniz yoluyla gidecekler değil mi? Ki bazı Haçlı seferleri denizden yapılmıştır. Ancak çoğunluğu nereden yapılıyor arkadaşlar? Karadan yapılıyor. Ve tahmin edebileceğiniz üzere karayoluyla Kudüs'e gitmek için nereden geçeceksiniz? Anadolu'dan geçeceksiniz. O yüzden de Anadolu topraklarından geçtiği için Haçlı orduları Anadolu Selçuklu tarihini bizzat ilgilendiriyor diyelim. Yani biz şu an Anadolu Selçuklu tarihine kısa bir ara verdik. Şimdi Haçlı Seferleri tarihi anlatıyoruz. Zaten burada slaytımızı bitireceğiz. Ardından gelecek dersimizde arkadaşlar kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdi ne demiştik? Ee, birinci Haçlı Seferi bin doksan altı bin doksan dokuz yılları demişiz arkadaşlar. Papa ne yapacak? Halkın dini duygularını sömürerek kendi ceplerini doldurmak adına, kendi amaçlarını gerçekleştirmek adına diyecekler ki Bu Kudüs'ü ele geçirelim. Sefere katılın, günahlarınız silinsin, cennet yeriniz hazır diyerekten halkı kandıracaklar arkadaşlar. Ve birinci Haçlı Seferi gerçekten e, o dönemin gördüğü en büyük siyasi güç diyebiliriz. Tabi sayılar abartı olmakla birlikte binlerce kişilik bir ordu toplanıyor arkadaşlar. Şimdi sayı vermek istemiyorum rivayetler olduğu için. Ancak şunu söyleyebiliriz. E, gerçekten o dönemin gördüğü en büyük ordu arkadaşlar. Tüm Avrupa Papa'nın önderliğinde toplanıyor ve bu ordu arkadaşlar birinci Haçlı Seferi'nde Kudüs'e kadar gidiyor. Bizi ilgilendiren taraf ne demiştik az önce Kılıç Arslan döneminde bahsetmiştik. Bakın şurada Nikea yazan yer İznik arkadaşlar. Ne demiştik? İznik Anadolu Selçuklu Devleti'nin başkentiydi değil mi? Ve bakacak ki tahmin edebileceğiniz üzere o dönemin gördüğü en büyük ordu ve Anadolu Selçuklu Devleti'nin maalesef birinci Haçlı Seferi'ndeki orduyla mücadele etme şansı yok. O yüzden ne yapacağız biz? Biraz vurkaç taktiğiyle dolaylı savaşaraktan Haçlı ordusunu yıpratmaya çalışacağız ve maalesef birinci Haçlı Seferi'nde üstün gelemeyeceğiz. Onu belirtelim. Bahsettiğimiz gibi ne dedik? Bakın kırmızıyla gösteriliyor Haçlı Seferi'nin ordusu. İstanbul'a kadar geliyorlar ve Anadolu Selçuklu Devleti bu orduyu durduramayacağı için başkenti ne yapacak? İznik'ten Konya'ya taşıyacaklar arkadaşlar. Bunu belirtmiş olalım. Bildiğiniz gibi Konya Selçuklu'nun başkenti. Ve arkadaşlar ne dedik? Birinci Haçlı Seferi'ndeki ordu Anadolu'yu geçecek. Kudüs'e kadar gidecekler arkadaşlar ve Kudüs'e ele geçirecek. Kudüs'te bir krallık kuracaklar arkadaşlar. Şu notu belirtelim. Bütün Haçlı Seferleri içerisinde amacına ulaşan tek Haçlı Seferi var arkadaşlar. O da birinci Haçlı Seferi. Bunların amacı ne demiştik? Kudüs'e ele geçirmek demiştik değil mi? Bu sekiz tane Haçlı Seferi içerisinde sadece bir defa Haçlılar başarılı oldu. O da birinci Haçlı Seferi. Ne dedik? Birinci Haçlı Seferi'nde Kudüs'te bir krallık kurdular. Kudüs Krallığı kurdular ve amaçlarına ulaştılar diyelim. Bunun yanında arkadaşlar bakın şurada Antioch ve Edessa yazıyor. Antakya ve Urfa'da arkadaşlar Haçlı kontlukları kuracaklar. Kontluk dediğimiz bizim beylik gibi düşünebilirsiniz. Biraz daha küçük bir siyasi oluşum. Ancak baktığımız zaman bakın şu artık rengini tam söyleyemeyeceğim. Kırmızı deyip geçeceğim. Şuradaki renkle gösterilen alan gördüğünüz zaman arkadaşlar buradaki alan e, Haçlı Devleti'nin sınırlarını ifade ediyor diyelim. Ne dedik şu an? Birinci Haçlı Seferi'nde arkadaşlar e, Haçlılar başarıya ulaştı dedik. İkinci Haçlı Seferi'ne geçiyoruz arkadaşlar. İkinci Haçlı Seferi bu sefer Selçuklu'nun e, engellemesi sonucu başarısız olacak. Ne dedik zaten? Tek başarılı olan var, o da birinci Haçlı Seferi. E, ikinci Haçlı Seferi'nde arkadaşlar detaya girmiyorum. Anadolu Selçuklu Devleti Haçlı ordusunu mağlup edecek e, ve ikinci Haçlı Seferi başarısız olacak. Üçüncü Haçlı Seferi'nin de amacı şu arkadaşlar. Üçüncü Haçlı Seferi yaşamadan önce hatırlarsanız Eyyubileri sizlere anlatmıştım. Ee, İslam tarihinin üçüncü kısmında. Demişti ki Eyyubilerde ne yapmıştı? Selahaddin Eyyubi adı verilen bir komutan vardı değil mi? Ee, bu e, komutan ne yapmıştı arkadaşlar? Kudüs'ü ele geçirmişti değil mi? Hıttin Savaşı sonrası. Ve bu savaş sonucu arkadaşlar Kudüs Krallığı yıkılacak. Ee, Kudüs tekrardan Müslümanların eline geçecek. Ve bunun üzerine arkadaşlar tekrardan Kudüs'ü ele geçirmek adına üçüncü Haçlı Seferi düzenlenecek dedik. Ve bunun sonucunda arkadaşlar Selahaddin Eyyubi ve Türkler tekrardan üçüncü Haçlı Seferi'nde başarıya ulaşacaklar. Haçlılar başarıya ulaşamayacak diyelim. Bunu belirtelim. E, Hıttin Savaşı lütfen unutmayın. Genelde zaten bu dört Haçlı Seferi içerisinde üçüncüyü çok soruyorlar. Çünkü Hıttin, Hıttin Savaşı'nın gerçekten e, ciddi bir önemi var tarihte. Dördüncü Haçlı Seferi'ne geliyoruz arkadaşlar. Dördüncü Haçlı Seferi'nin amacı şu. Amacı demeyelim de daha doğrusu notu diyelim. Arkadaşlar amacından sapmış bir Haçlı Seferi'dir. Ne demek hocam amacından sapmış Haçlı Seferi? Şimdi bunların amacı neydi normalde? Kudüs almak değil mi? Peki dördüncü Haçlı Seferi'ne bakıyoruz. Bakın şurada imlecim gözüküyordur umarım. Bakın şurada morla ifade edilen yer dördüncü Haçlı Seferi. Bakın.
E, Venice şehrinden çıkmışlar arkadaşlar. Adriyatik Denizi'ni geçerek Mora kıyılarını dolaşarak nereye gitmiş bunlar? Konstantinopolis'e, yani İstanbul'a. Ne işi var bunların burada madem amaçları Kudüs'se, değil mi? O yüzden ne dedik, bakın cümleyi tekrarlıyoruz. Dördüncü Haçlı Seferi amacından sapmış bir Haçlı Seferidir. Ne yapacaklar bunlar? Konstantinopolis'i ele geçirecekler, yağmalayacaklar. Temelde mezhep ayrılıkları sonucu diyelim. E, ve dördüncü Haçlı Seferi de böylelikle başarısızlık, başarısızlıkla sonuçlanmış olacak diyelim. Ve arkadaşlar e, sizlere Haçlı Seferi'ni de çok kısa anlatmış olduk. Umarım anlaşılmıştır. Ve arkadaşlar e, ilk bölümü bitiriyoruz. Şimdi ne yaptık biz? Teknik olarak baktığımızda bin yetmiş birden sonraki siyasi duruma değindik. Birinci Bekler dönemini sizlere anlattık. Anadolu Selçuklu tarihine başladık. Çok kısa şekilde Anadolu Selçuklu tarihini anlattık. Ardından mola verdik. Haçlı Seferlerini anlattık. Dersimizi şimdi bitiriyoruz. Gelecek dersimizde Anadolu Selçuklu tarihinin geri kalanını anlatacağız. Ardından arkadaşlar bu üniteyi bitireceğiz. Umarım anlaşılmıştır. E, kafanıza takılan bir durum yoktur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.